Değerli Pazarcıklılar, sevgili Fenerbahçeliler, yanan okşatan Galatasaraylılar, elli bin kişinin önünde dayak yiyen Trabzonsporlular, varlığı yokluğu belli olmayan tinerci Beşiktaşlılar, her maçta Fenerbahçe'ye saldıran gariban Anadolu takımları, bizler Pazarcıklı Fenerbahçeliler olarak Pazarcık <clears throat> Fenerbahçe Ruhu adının altında bir YouTube kanalı kurduk da kurduk. Bu YouTube kanalına hepinizi davet etmek için ee, bu paylaşımı yapacağım. Sizlerden ricam, Fenerbahçelisi, Galatasaraylısı, Trabzonlusu, Beşiktaşlısı gelin yayınımıza bir bakın. Beğenirseniz kalın, beğenmezseniz zaten tercih sizin, gidersiniz. Maç önü, maç sonu yayınlar yapacağız. Ee, uslubumuz pazarcının uslubu, tartışmamız pazarcının tartışması, karakterimiz pazarcık karakteri. O halde bir yürüyüş yapacağız. Tutarsa ilerleyeceğiz ki tutacağına inanıyoruz. Tutmazsa da canın sağ olsun, ne diyelim. Biz Fenerbahçe'mizi sevmeye devam edeceğiz. Herkes Allah'a emanet olsun. Pazarcık Fenerbahçe Ruhu YouTube kanalında buluşmak üzere. Herkese iyi akşamlar. Bekliyorum hepinizi.